Merhaba sevgili dostlar. Bugün size evde pizza nasıl yapılır Ee, uygulamalı olarak göstereceğiz.
Olsun olmasın.
Ee, ben e, bir bardak sıcak suyumu ekledim. Bir bardak da e, sütümü ekledim arkadaşlar. Bir pakette kuru maya koydum. Çekmeye sonra karar verdiğim için e, gösteremedim orasını. üç tane de küp şeker kattım arkadaşlar. Şimdi karıştırıyorum mayayı. Hiç bekletmeden e, ununu ekleyeceğiz kardeşlerim. Ununu ve tuzunu. Biraz sıvı yağ ekliyorum ki hamuru e, güzel yumuşacık olsun. Çok fazla ele yapışmasın diye. Tuzunu da ekliyorum kardeşlerim. Şöyle bir buçuk çay kaşığı kadar tuz ekledim. Aldığı kadar şimdi yumuşak bir hamur olana kadar unumuzu ekleyeceğiz güzelce. Evzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nasılsınız sevgili kardeşlerim? İyisinizdir inşallah siz de.
Şeyden değil, hep
Rabbim daima iyilik versin. Şu karda, kışta, sokakta kalan, soğukta kalan insanlara Rabbim yardım etsin inşallah. Rabbim herkesin rızkını
Ver kardeşim.
hani kar yağıyor öyle.
genişletsin. Bol rızık, bereket versin hanesine, huzur versin inşallah.
Yağıyor canım benim, yukarıda çeyiz üstüne doldu ya. Ne onun ismi?
Sıcacık yuvanızda mutlu, huzurlu, sağlıklı olsun herkes. Şifa bekleyen herkese Rabbimden şifa diliyorum. Şafi sıfatıyla şifa versin inşallah. Herkes mutlu, huzurlu olsun sıcacık yuvasında.
Çeyiz üstü doldu hayatım.
Gönül huzuruyla, çoluğuyla, çocuğuyla güzel bir hayat nasip etsin inşallah Rabbim.
Nasıl cumhur Ali.
Bahara erdirsin. Hem maddi hem manevi inşallah. Hamurumuz efendim arkadaşlar böyle yumuşacık bir hamur oldu. Birazcık ele yapışıyor. Tabii elim hamur yok olduğu için daha çok yapışıyor. Elimi yıkayınca yapışmadı arkadaşlar. Şimdi üzerine streç koyuyorum. Bir yarım saat kadar dinlendirdim hamurumu. Tepsimin büyüklüğünde açıyorum arkadaşlar merdane ile. üç dört milim kalınlığında, çok değil. Ee, hem kalın olmayacak hem de e, ince de olmayacak arkadaşlar çok fazla. Ortalama kalınlıkta e, bir hamurumuz olacak. Tepsimi ölçtüm. Kenarlarını elimle e, tırnak izi yapıyorum arkadaşlar. Tabii o tırnak izi kayboluyor ama olsun, yine de onun ona faydası oluyor. Fazlalık yerlerini kesip alıyorum kardeşlerim. Ee, bizi soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz, şükürler olsun. Sağlığımız yerinde, evimizdeyiz, barkımızdayız, şükürler olsun. Rabbim herkese nasip etsin mutlu huzurlu yuvasında yaşamayı. Demin dediğim gibi. Bıçağın ucuyla da küçük küçük dokunuşlar yapıyorum hamuruna. Hem e, üzerine süreceğimiz sosunu güzel çeksin diye,
Ben seviyorum. Ben evli sanıyorum.
hava alsın diye arkadaşlar.
Kız çocuklar anne diye mi?
Ee, Zaten malzemelerini üzerine tamamen koyduktan sonra da tepsi mayası yapacağız. Katlayıp koyarsanız tepsiye rahat koyarsınız arkadaşlar. Güzelce yerleştiriyorum. Şimdi önceden hazırladığım malzemelerimi e, üzerine koyacağım. E, bir yemek kaşığı domates salçam, e, yarım yemek kaşığı kadar da e, ketçap koydum arkadaşlar. Ve bir çay kaşığı da e, kekik koydum. Güzelce az bir suyla açtım. Krem kıvamına geldi. Kaşığın tersiyle güzelce hamurun her yerine gelecek şekilde e, sürüyoruz kardeşlerim sosunu. Hem çok bereketli oluyor hem daha sağlıklı arkadaşlar dışarıda aldığınızdan. E, çok da lezzetli oluyor. Bizim gece böyle bir e, iştahımız çekti. Kalktım hemen yaptım. Evdeki malzemeler neyse onlardan e, kullandım yettiği kadar. Rendelediğim kaşarımı üzerine bolca ekiyorum arkadaşlar. Her yerine gelecek şekilde. Dışarıda lapa lapa kar var. Öyle güzel yağıyor ki arkadaşlar. Bayağı bir izledim. Çok güzel. Şimdi minik minik doğradığım e, sucuklarımı kullanıyorum arkadaşlar. Ben sucuğu e, her marka kullanamıyorum. Bu Cumhuriyet sucuğu, Afyon sucuğu arkadaşlar. Şey, İkbal'in sucuğu pardon. Ya Cumhuriyet alıyorum ya İkbal alıyorum. E, onların sucukları daha güvenli geliyor bana. Daha lezzetli. Şimdi evde yazdan e, ufalayıp bıraktığım dondurucudaki mısırlarımı haşladım güzelce. Üzerine ektim. Zeytinlerimi de ekliyorum arkadaşlar. Ee, sizin varsa evde turşunuz e, ekleyebilirsiniz. Yeşil zeytin ekleyebilirsiniz. Kaşarınız e, daha üstüne de bolca ekebilirdiniz ama benim yeteri kadar o kadar vardı. Onu kullandım arkadaşlar. Şimdiki yanına meyve suyu sıkıyorum. Havuç ve elma çok sağlıklı arkadaşlar. İçine de bahçe limonum var. Bahçe limonumdan ekliyorum. Katı meyve sıkacağımda e, bir tane büyük havuç, iki tane elma, e, limonun da dörtte üçünü, bir limonun dörtte üçünü de ekliyorum. Tadını o şekilde daha çok seviyoruz. Ne ekşi oluyor ne de çok tatlı oluyor. Havuç çok tatlı biliyorsunuz. Elma da öyle tatlı. Ee, pizzanın yanında çok güzel oluyor. Birer su bardağı sıktık kendimize. Saf meyve suyu olsun diye. Hem mideyi hazmettiriyor, ee, hem de e, çok e, güzel oluyor şeyle beraber. Pizzayla, hamur işleriyle beraber çok güzel oluyor arkadaşlar. Size de öneririm. Ee, sizi rahatsız etmesin diye videonun sesini e, kıstım tabii ki, tekrardan seslendiriyorum. Bir bardak sıktım. Şimdi e, bir tane daha sıkıyorum. E, limonumuz bol. Bahçede ağaçtan topladık çünkü. E, mis gibi taze taze kabuğuyla beraber arkadaşlar sıkıyorum limonu. Kabuğunun içindeki aroması da suya geçiyor. Ve kabuğunun dışında biliyorsunuz doğal alkol var. Çok sağlıklı.
Bağırsak florasına e, çok faydalı, midemize çok faydalı. O yüzden çekirdeğini ve e, kabuğunu hep beraber komple e, sıkıyorum limonu. Elmayı da çekirdekleriyle beraber atıyorum arkadaşlar. Çürüğü varsa onları temizliyorum. O şekilde havucumu da hepsini zaten ben karbonatlı suda beklettim. Güzelce yıkadım, hazırladım önceden. Sağlıklı sağlıklı yiyelim diye. Çok güzel oldu, harika oldu arkadaşlar. E, pizzamız da pişiyor bir taraftan. Kızım suyunu biraz içti tabi, azaldı. Olanını ona yine bardağın üzerine ekledim kalanını. Pizzamız pişti arkadaşlar. Şimdi dilimleyeceğiz. Mis gibi koktu, harika oldu. Bol bol yiyeceğiz Allah izin verirse. Nefis oldu. Evde yaparsanız çocuklarınız e, kana kana yerler arkadaşlar. Çocuklar çünkü pizzayı seviyor. En masum hamur işi. Çünkü üzerinde e, mısırıydı, kaşarıydı, zeytini, e, sucuğu, sosis kullanmıyorum. Çok sağlıksız çünkü sosis. E, sucuk biraz daha ondan şey, e, biraz daha masum olduğu için. Evzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabaklara servise başlıyoruz arkadaşlar. Afiyetle yiyeceğiz inşallah. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. E, afiyetle yiyin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, sevgiyle kalın, mutlu kalın sevgili dostlar, güzel kardeşlerim.
Dağ başında
Biz bol bol yiyeceğiz şimdi. Mis mis.
kimse durmaz.
E, nefis oldu, harika oldu gerçekten de.
Uşaktan şimdi doğar, yürüyelim arkadaşlar.
Kendinize çok iyi bakın. Evlatlarınızla, ailenizle, sıcak yuvanızda huzur ve saadet içinde yaşamanızı diliyorum Rabbimden.
Lar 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 lar.
Kar yağarken edilen dualar kabul olurmuş. Lapa lapa kar yağıyor. Bol bol dua edin arkadaşlar. Sizi seviyorum. İyi ki varsınız.